Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Böyle bayağıdır aslında video çekmedim. Nereden başlayacağımı da bilemediğim için bugüne kadar da böyle videosuz geldim aslında. Şöyle bir ufakça bir açıklama yapayım. Aslında böyle bazı kayıplar yaşadık arkadaşlar aile büyüğümüzden. Ve bu da böyle hani bir zaman bir ara girdi aslında. Daha sonrasında da ara girdikçe de aslında YouTube'a biraz böyle mesafe oluştu bende de. Şöyle sizlere göstereyim. Nereden nasıl başlayacağımı da inanın bilemiyorum ama yani hem de böyle yazanlar da olmuştu, soranlar, merak edenler vardı. Sukulentlerin tabii artık yaz dönemine girdiğimiz için böyle yaz dönemi bazı korumalarım oluyordu. Yer durumuna göre tabii ilerliyorum. O şekilde olunca da bunları zaten biliyorsunuz her yaz böyle bu camı kullanıyorum. Burası yazın sabah bir saat kadar güneş alıyor. Sonrasında da daha esinti, daha böyle aydınlık oluyor. Güneşte vurmadığı için daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebiliyorlar burada. Askıda olan saksılarım hala yerlerinde. Onları da fileyle kapattım. Size onları da çekerim inşallah. Aslında YouTube'a ara vermemin sebeplerinden biri de şöyle oluyor arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Şimdi tekrar devamlılığı sağlayamam diye başlayamadım bir türlü. Hani bir kere atıp tekrardan yok olmak gibi olmasın dedim. Biraz da içimden gelmedi. Tabii merak eden arkadaşlar da vardı. En son yorum yazanlardan biri eski videolarıma. O da belki ki izliyordur şu anda. Ona da buradan selamlar göndereyim. Tanımıyorum ama biliyorsunuz burada çiçeklerle, sukulentlerle ilgili birçok şey paylaştık. Çiçek sohbetlerimiz oldu. Yorumlarda böyle az çok artık birbirimizi tanıyor gibiydik görmeden de. Böyle hani yaz geldi, bakımlarla ilgili böyle bilgiler de veriyordunuz. Hani yine videolarınızı çeker misiniz gibi böyle hani yorumlar alıyorum. Aslında birçok videomda arkadaşlar var neler yaptığıma dair ama tabii yeni başlayanlar oluyor, daha çok bilgi almak isteyenler oluyor. Eğer böyle aklınıza gelen, merak ettiğiniz veya da hani sormak istediğiniz bir şey olduğunda yorumlardan yazarsanız o şekilde de böyle video çekerek ilerlemeye devam edebiliriz.
Bilemiyorum yani. <laughs> Böyle heyecanlandım da. Bayağıdır böyle video çekmedim ya. Böyle bir ara girince de insan ne bileyim ne diyeceğini de bilemiyor gibi. Sanki sıfırdan video çekmeye başlıyor gibi hissettim. Ama neyse, yabancı değiliz. Az çok birbirimizi hani tanıyoruz diyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya böyle bu sukulentlerimi aldım. Bayağı oldu. Şeyde askıda olan saksılarımdakiler çok yıpranıyor. Onları asacak hiçbir yerim yok hani. Bu şekilde idare ediyorum. Bir de şu camım vardı benim, biliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Bu da buranın, bu salonun devamı. Oraya da koydum. Onları da inşallah çekeceğim. Ya böyle yavaş yavaş başlayalım. Dediğim gibi soru sorduğunuzda merak ettiğiniz konular hakkında da böyle videolar çekerek ilerlemeye devam ederim inşallah. Olmazsa da ne olur kusuruma bakmayın diyeceğim. Bu saksım arkadaşlar o kadar güzel olmuş ki. Ha bir de böyle sulama yapamıyorum tabii ki. Ama bunları buraya alacağım için suladım. Bir de pazar günü, yani hafta sonu diyeyim özellikle, biraz daha böyle serin geçti. Hemen bunu fırsata çevirdim arkadaşlar. Çok susamış olanları suladım artık. Bakalım güzel ilerlerse olacak. Bu sukulentimi hatırlar mısınız bilmem. Hani yapraktan büyüttüğüm bir türüm diyor arkadaşlar bu. Çok güzel de böyle görüyorsunuz ne güzel yavrulamış. Suyu da depoladı. Bunun tam ismini bilmiyorum. Bunlar Lolo. Bu da Dentrajam mıydı? Dentrajam olması lazım. Lulular da yapraktan büyümüştü. Şurada bir tane Mr. Richards Variegatam var. O böyle aslında bir türlü toparlanamadı. Ama bir gidiyor yani, bir yavaşlıyor, bir ilerliyor gibi diyebilirim. Yani az çok bakalım artık idare ediyoruz. Burada Tinkerbell Variegata var. Şöyle bakın, bu da geçen yazın aslında hasarları bunlar. Bir türlü toplayamadılar kendilerine. Tinkerbell'i kestim, hemen yavrulamış. Bakın şurada kestiğim parçası da burada. Burada Tornado Variegata. Hala isimleri unutmamışım. Bakın bunlar Gloria bebekleri, yapraktan büyüttüğüm. Bu büyük ihtimal Urla Pink. Tornado'yu böyle kesmiştim. 3 tane yavru görünüyor arkadaşlar. Şurada bir tane var. Bunlar burada bakın, bu da tepe çeliği burada. O da köklendi. Sadece şunda bakın bir problem yaşadım. Bu da Diamond State Variegata. Böceklendi arkadaşlar. Böyle unlu bit değil ama böyle kara kara, pek netlemiyor. Kara kara sinekler olmuştu. Neyse ben bunu çeliğini aldım, köklenmişti ama sonrasında bayramdan sonra baktım ki kök çürümesi olmuş. Onu da yeniden kestim. Toparlar bu ya. Kocaman da aslında bir gövdesi var.
Bu şekilde aeoniumlar da böyle artık dinlenmeye geçti. Şu yandaki camıma koydum. Onları da yere koydum. Bayağı güzel büyüdüler. Tabii ama şu anda kapandıkları için gördüğünüz gibi bakın böyle kapanıyor. Bunlara da bir sulama yaptım ama yani nereden baksanız bir ay susuz kaldılar. Çünkü havalar çok sıcak gitti. Haliyle de sulama yapamadım. Bir de öğlen güneşi konumundayım. Sanki hani hala böyle hatırlıyormuş gibi kaldığım yerden devam ediyorum gibi. Öğlen güneşi konumunda olduğum için korumaya alıyorum. Hani sulama konusunda çok dikkatli davranıyorum. Susuz kalsınlar ama ölmesinler diye idare ettirmeye çalışıyorum hep böyle sukulent baktığım süreçte de. Burada da Orbiculata'nın arkadaşlar normal hani olanı var. Şöyle bakın. Çok da güzel morlaşıyor da tabii. Her konumda, her iklimde biliyorsunuz ona göre değişiyor. Böyle güzel bayağı böyle anaç oldu yani. Ha burada Lovely Rose verigatalarım var. Tabii şu anda renklerini kaybetti gibi böyle hani verigata olanları böyle yani az çok anlaşılıyor ama çok belirgin değil. Görüyorsunuz tek rozetten aslında ne kadar güzel çoğaltmışım. <laughs> Şurada da yavruları var yapraktan. Aslında birkaç tanesi de yapraktan büyüdü yani. Bazıları da çelik yöntemiyle büyüttü. Bakın burada da çelik almıştım. Bu gövdeden yavru yine gelmiş. Bunun adını unuttum şimdi. Bu da güzel. Bu rengi çok güzel. Pembe pembe oluyor ama olmadı. Burada da neydi bunun adı? Shangri-La. Videoda uzun olmasın yine diyeceğim ama Shangri-La çok güzel sarı sarı renkler alıyor ama ben de bir türlü almadı arkadaşlar. Bakalım. Ha bir de şurada Gipsy ismiyle aldığım, bakın arkadaşlar bu da çok güzel büyüdü aslında, böyle iki rozetli oldu burada. Geçen gün neyi fark ettim bakar mısınız? Gövdesinden yavrulayan yavrunun verigatalıkları var. Şöyle tam gözükür mü bilmiyorum ama bakın arkadaşlar. Bu gövdesinden yavruladığı yavruda verigata geçişler başladı. Onu da işte 2 gün önce falan fark ettim, şaşırdım. Bakalım devam edecek mi? Biliyorsunuz bunlar ithal olarak gelen türlerde hibritleme, işte ne bileyim hani yapıyorlar ya, böyle yavrularında değişiklikler olabiliyor. Ama sonrasında tekrar özüne dönebiliyor. Bunları artık hepimiz az çok biliyoruz. Bakalım devam ederse ne ala diyeceğiz. Burada rokokolarım var. Bakın çok tatlı. Çok da güzel bir tür arkadaşlar aslında. Yavrulaması falan. Yapraktan da çok güzel yavrular veriyor ve çoklu veriyor. Bu susamıştı.
Bakın burada mesela susamış yavrular var bir yaprakta. Şurada da şey var. Neydi bunun adı? Ha, Mui. Mui. Şöyle beraber dikmişim onları. Şurada Clavatum variegata. Bu da yazın, geçen yaz kaybettiğim küçücük bir şu kadarcık bir şey bile yoktu, vardı elimde aslında. Büyüdü. Bakalım topluyor gibi. Burada da Lovely Rose'lar koymuşum. Şu da ellen. Böyle minik ellen yavrular var. Şurada putgilerin çeliklerini almıştım. Bu da müesli çeliği. Müesli'nin gövdesinde problem vardı. Hemen kesmiştim. Allah'tan erken fark ettim. O da köklendi. Putgiler de köklendi. Böyle. Bakın burada çaklıtlarım var. Burada aslında bayağı bir kırılma, dökülme oldu. Çünkü kuşları üzerine oturmuş arkadaşlar. Bütün pıtır pıtır dökmüş yapraklarını. Şurada da Lowshank var. Lowshank'i şöyle göstereyim düşürmeden <laughs> şu telefonu. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Çok güzel büyüdü o da. Şurada Atlantislerim. Atlantisler de burada. Hepsinin adını biliyorum da şimdi gelmiyor arkadaşlar. Luella variegata. Şöyle görüyorsunuz bir çeliğim de salon camında vardı. Şurada yapraktan büyüttüğüm Luella variegata. Böyle çok güzel büyüdüler. Bakın bu tür şu. Çok güzel ürüyor dediğim işte. Bakın çelik almıştım herhalde geçen yaz, sonbaharda pardon. Burada da o da güzel büyümüş. Büyük ihtimal gövdesinde yavrular bile gelmekte. Bu da dentrajam. Dentrajam da çok güzel üreyen bir tür. Şu neydi? Ha, bunlar da Amazing Grace arkadaşlar. Bakın tabii şu anda renk kayıplarımız normal yani. Şurada da neydi? Butterfly. Evet. Bakın şu pembelerde Butterfly. Onu da şöyle koyalım. Şöyle güzelce olmuş. Bunları da buraya getirdim çünkü burada albino var. Apricot variegata. Gördüğünüz gibi mutfak camında tutuyordum zaten de albino yanmaya başladı. Bakın yapraklarından anlıyorsunuz zaten. O yüzden onu da buraya aldım. Güvenli alan diyorum. Şurada undulata. Öncelikle şunu göstereyim bakın arkadaşlar. Bunu da zaten şimdi adı Spotted Deer. Ne kadar güzel olmuş. Şöyle yapalım. Bakın. Çok güzel yavrular geldi gövdelerden. Ne kadar güzel büyümüş. Rengi aslında çok tatlı böyle. Telefona yansımıyor ne yazık ki. Telefonumda da biraz artık netleme problemleri yaşıyoruz. Çok güzel tatlı bir pembesi oldu böyle. Şöyle koyalım onu. Kırmadan. Heh.
Şu Undulata variegata. Bakın burada normal orbiculata da var. Undulata'dan böyle çelik aldım. Bakın ne kadar güzel oldu. En son çelik almamıştım. Kıyamayacağım demiştim ama köklendi böyle hani ilkbahar döneminde de. Şurada da bakın colorata değil pardon. Bunlar ne ailesiydi arkadaşlar? Unuttum biliyor musunuz? İşte bu da var. Love Lamp miydi? Bakın o da burada. Böyle güzel güzel büyüyor. Artık bazı isimler video çekerken daha güzel hani isimler aklımda kalıyordu. Şimdi artık tamamen <laughs> bazı isimler gidiyor. Şurada da şey var arkadaşlar. Bakın bu da Undulata variegata'nın. Allah'ım bir nazlanıyor bana ki ne öldü ne dirildi ama yavaş yavaş ilerliyor. Bakın şuradan bir tane de yavru geliyor aslında gövdesinde. Bakalım ilkbahar, sonbaharda daha da hızlanır belki. Burada zaten perlem artık benimle uzun zamandır. Burada da sinekkeri var. Burada da çok güzel türler var aslında ya arkadaşlar. Alması biraz zor ama şeylerim burada, opalinalarım. Şurada neydi bunun adını şimdi çıkartamadım ama şurada bir tane şey var. Momobojin, evet. Bu Momobojin. Bu da Spotted Deer şu. Opalinaların gövdesinden yavrular geliyor. Şu Clans Lamp arkadaşlar. Bakın şimdi hatırladım. O da kocaman oldu. Küçücük bir rozetti. Bu şekilde böyle iyi idare ediyoruz. Tabii çok yıpranan sukulentlerim var. Yani bakalım önümüz sonbahar. Artık yazı sağlıklı atlatsınlar. Sonrası gelir diye düşünüyorum. Bu da Rolly Variegata. Bakın bunu göstermedim. Burada albino yavrusu geliyor. Bu da yavruladı buralarından. İnşallah diyorum ya, bunu ikinci kez aldım. Geçen yaza doğru bir tane almıştım. O tutunmadı yani olmadı, çürüdü gitti. Bunu da hani son bir şans verip almıştım. Bu da güzel ilerliyor arkadaşlar. Burada da zaten hepimizin bildiği Pink Trompet var. Şöyle çok kuru yapraklı. Bu artık kristat galiba da. Bakın çok güzel ilerliyor. Bunu da salon camında askılı saksılara koymuştum. Kendine bir türlü gelemedi. Burada çok şükür toparlıyor artık kendini. Şu kristatım da. Bunlar hep emektar ya. Böyle yani uzun zamandır aslında bende olan tür. Çok da güzel olmuş aslında formu. Bunları salondan getirdim zaten.
Bazı böyle dayanamayacak olan türleri de dediğim gibi buralara hep taşıdım. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah böyle kaldığımız yerden devam ederiz. Tabii her gün video çekemem çünkü hani ona fırsatımız olmuyor. Bakın şöyle bakınca daha bir net anlaşılıyor. Tam şöyle açısını bulsam. Takibindeyim bunun da. İşte elimden geldiğince, fırsat buldukça ve bir de sizlerden böyle hani konu dahilinde videolar istedikçe onlar üzerinden ilerleyerek inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Çok güzel böyle şey aslında yapraktan büyüttüğüm yavrular da geliyor arkadaşlar. Balkonda onlar da. Bakalım onlar nasıl olacak. Yazı atlatırlarsa sonbahara böyle çok güzel türler olmuş olacak yine elimde, hani yedeklemiş olacağım. Bu şekilde böyle sizlerle de <laughs> tekrardan hasret gidermiş olalım dedim. Özledim de YouTube'u bir yandan da. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.